Hey, hey. Böyle güzel. Sabri abi her beri de şurada bir şey şurada tep. Bugün. Televizyon, televizyon. Vallahi her bali bile tepki. Ne tepkine
Kuru kuru.
8 yıldır koyunla uğraşıyoruz. Yazın koyunumuzu sağdığımız zaman mandarlara veriyoruz. Peynir satıyoruz. Mandardan sonra da şey veriyor, kendimize ihtiyacımıza göre yapıyoruz. Fazla olanı da satıyoruz. Peynirle, yoğurtla, sütle karşılıyoruz evin geçimimizi. 9-10 kişiyle bir gibi koyunlara bakıyoruz.
Biz geliyoruz bir zor günler yani geçiriyoruz işte koyunları sağıyoruz. İşte geçim zordur. Biz de bu koyunlarla geçiniyoruz. Peynir yapıyoruz, süt sağıyoruz.
Geçim kaynağımız hayvancılık. 7000 hayvan var bu köyde. Son samlardır. Aynen öyle. Baharda iki sefer sağıyorlardı. Şu an bir seferdir. O da sütünü az o. 4 ay herkes kendi hayvanlarına kendi evinde bakıyor.